Türk sihalarından güç gösterisi. İran Bayraktar TB2'yi ele geçirmeye çalıştı. Fransa ve Yunanistan'dan gerilimi tırmandıracak yeni provokasyon. Güney Kıbrıs Rum yönetimi MEB'inde savaş senaryoları tatbikatlarına başladılar. Eurasian Times, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden F-16 almak için mücadele ederken Fransa, Rafale satmak için fırsat kolluyor. Putin emri verdi. Rusya'dan tersine mühendislik hamlesi. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Türkiye, Azerbaycan'ı tehdit eden ve elektronik harple taciz eden İran'a karşı güç gösterisi yaptı. Rusya Savunma Bakanlığı'na yakınlığıyla bilinen savunma portalı Avia Pro, İran hava sahasına giren Bayraktar TB2'nin İran ordusu tarafından teknolojisini kopyalamak amacıyla elektronik harp sistemleriyle ele geçirmeye çalıştığını iddia etti. İranlı yetkililerin ülkenin Azerbaycan'a karşı asker kullanmaya hazır olduğuna ilişkin açıklamalarının ardından bölgede yeni bir gerilim yaşanması durumunda Türkiye'nin Bayraktar insansız hava araçlarını gökyüzüne kaldırdığı biliniyordu. İfadesini kullanan Rus medyası, insansız hava araçlarından birinin yanlışlıkla veya kasıtlı olarak İran'ın hava sahasını ihlal ettiğini ve elektronik savaşa maruz kaldığını bildirdi. İranlı gazeteci Kayal Muazzi'nin verdiği bilgiye göre gece saatlerinde en az bir Türk insansız hava aracı İran hava sahasına girdi. Flight Radar 24 kaynağının verilerine göre Türk siyası irtifa ve uçuş hızındaki keskin değişikliklerden anlaşılacağı gibi büyük bir elektronik harp saldırısına maruz kaldı. Bu İran ordusunun Türk siyasının kontrolünü zorla ele geçirmek için hem Türk İHA'sına hem de bir mobil elektronik istihbarat kompleksine karşı mücadele ettiğini gösteriyor. Gece yarısı başka bir Türk siyası Bayraktar TB2'nin birkaç kilometre mesafedeki İran sınırlarına gönderildiği biliniyor. İfadesini kullanan Rus basını, Türk siyalarının başarıyla ülkelerine döndüğünü bildirdi. İran ordusu provokasyona imza atarak tanklar ve topçu sistemleri de dahil olmak üzere birkaç bin askerini sınıra sevk etmişti. Ankara, Türk F-16 savaş uçaklarını Ermenistan sınırına yakın bölgeye konuşlandırmış. Aynı zamanda İranlılara ve Ermenilere Azerbaycan'la dayanışma ve güç gösterisi olarak bazı kara kuvvetlerini sınıra yakın bölgelere hareket ettirmişti. Yunanistan'ı her fırsatta Türkiye'ye karşı kışkırtan Fransa'dan Ege'deki gerilimini tırmandıracak yeni bir adım geldi. Eylül'ün 28'inde Fransız Silahlı Kuvvetleri Kuzey Ege'de Yunanistan'la ikili tatbikat için geliyor. Yunan medyası Pentapostagma'nın haberine göre tatbikatın yapılacağı bölge tartışmalı olan ve Türkiye'nin bir NATO tatbikatını iptal ettirdiği Agios Eustratios'u içeriyor. Bu, Türkler için kesinlikle kalp krizine neden olacak bir şey ifadesini kullanan Yunan medyası şu ifadeleri kullandı. Türkiye'nin zaman zaman askerden arındırılmış bir rejim altında olması gerektiğini belirttiği adalar arasında Lozan Antlaşması'nda hiçbir bahsi geçmeyen Agios Eustratios, Tasos ve Psara yer alıyor. Bu adalar Ege'nin ortasında Türk iddialarının ulaştığı yaklaşık 25. meridyen hattındadır. 2007'de Yunanistan, NATO'nun Bold Archer tatbikatına Limnos ve Agios Eustratios'u dahil etti. Türkler bu adaların askerden arındırılmış bölge olduğunu savunarak protesto ettiler. NATO tatbikatı iptal etti ve senaryo ertesi yıl 2008'de yeni bir iptalle tekrarlandı. NATO'nun tatbikatı iptal etme kararının arka planı WikiLeaks aracılığıyla sızdırılan diplomatik belgelerle gün yüzüne çıktı. Amerika'nın Atina Büyükelçisi Charles Rees, Ege'de migren başlıklı bir telgrafta tatbikatın Türklerin Agios Eustratios anlaşmaya dayalı askerden arındırılmış bir bölge olduğunu iddia eden protestoları sonrasında iptal edildiğini kaydetti. Amerikalılar konuyla ilgili bir soruşturmanın ardından Agios Eustratios'un askerden arındırılmış bölgelere ait olmadığı sonucuna vardı. Ancak pozisyon almamaya karar vererek tatbikatı iptal etti. Şimdi Fransa bölgeyi de kapsayan tatbikat için 28 Eylül'de geliyorlar. 28 Eylül'den itibaren şenliklerimiz olacak ve bu Türkler de kesinlikle inmelere neden olacak ifadelerini kullandı. Öte yandan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın 77. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kapsamında Yunanistan, Güney Kıbrıs, Ermenistan'ın dahil olduğu üçlü bir görüşme gerçekleştirdiği bildirildi. Nikos Dendias yaptığı açıklamada, Ermenistan Dışişleri Bakanı ile üçlü bir gelişme yapma fırsatımız oldu. Bize Güney Kafkasya'da olup bitenler hakkında bilgi verdi ve Ermenistan'ın bağımsızlığı ve toprak bütünlüğü lehindeki kararlı tutumumuzu ortaklaşa ifade etme fırsatı bulduk. Herhangi bir revizyonizm nereden gelirse gelsin, hangi ülkeden başlarsa başlasın bizi karşısında bulacaktır. Yunanistan ve Güney Kıbrıs her zaman bir eksen ve ortak bir mesaj için bir araya geldiler. Bunlar uluslararası hukuka, tüm devletlerin bağımsızlık ve toprak bütünlüğüne ve tabii ki uluslararası deniz hukukuna bağlılıktır, dedi. ABD'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimine yönelik silah ambargosunu kaldırmasının ardından zaman kaybetmeden ortak silahlı eğitim tatbikatlarına başladılar. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi MEB'inde savaş senaryolarında Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Amerikan Özel Kuvvetlere ait birlikler, savaş senaryoları üzerine eğitim tatbikatları gerçekleştiriyor. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin Rum Milli Muhafız Ordusu'na ait özel kuvvetleri, Yunanistan ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ait özel kuvvetlerinin katılımıyla Güney Kıbrıs MEB'inde özel operasyonlar senaryolu bir tatbikat gerçekleştirdi. Ortak eğitim tatbikatında Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, kara ve deniz sahasının bir bölümünde ve 3 ülkenin özel harekat ekiplerinin katılımının yanı sıra Deniz ve Hava Komutanlığı personeli, deniz ve savaş uçaklarının katılımıyla gerçekleşti. Tatbikatın senaryosu, sürat teknelerinden ve hem bireysel hem de grup silahlarının çeşitli türlerinden ateş etmeyi, denizde bir gemiyi ele geçirme prosedürlerini uygulamayı, tekneler ve lastik botlar kullanarak kritik bir kıyı tesisine saldırmayı ve meskun muharebe eğitimini içeriyordu. Bu hafta 19-23 Eylül 2022 tarihleri arasında Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Özel Harekat ekipleriyle ABD donanmasındaki meslektaşları arasında ortak eğitim devam ediyor ve ilgili senaryolar ikili olarak yürütülüyor.
Hint medyası Eurasian Times, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden F-16 almak için mücadele ederken Rus Su-35'leri Rafale ve Eurofighter Typhoon'lara meydan okuyor başlıklı bir analiz haber yayınlandı. Uzman görüşlerine yer verilen analizde Türkiye'nin F-16'ları alamaması durumunda Eurofighter Typhoon'larda karar kılacağı belirtiliyor. Analiz haber şöyle devam ediyor. 9 Eylül'de Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD'nin Türkiye'ye F-16 savaş uçağı sağlama taahhüdünü yerine getirmemesi durumunda Türkiye'nin Rusya gibi başka ülkelere yönelebileceği konusunda uyardı. Erdoğan, ABD'nin Türkiye'yi farklı yollara sürüklemeyeceğine dair iyimserliğini dile getirerek, dünyada savaş uçağı satan tek ülke ABD değil, İngiltere, Fransa ve Rusya da onları satıyor dedi. ABD merkezli bir ulusal güvenlik analisti ve eski ABD donanması komutanı Charles Gramaglia, Erdoğan ABD'yi F-16 satışını yapmaya ikna etmek istiyor. F-16 havadan karaya hassas silahlar ve tam kapsamlı havadan havaya füzeler taşıyabilen son derece güvenilir, yüksek performanslı bir saldırı uçağıdır. Türk Hava Kuvvetleri 30 yılı aşkın bir süredir F-16'yı işletiyor ve Türkiye'nin havacılık endüstrisi de benzer şekilde uzun bir uçak inşa ve servis geçmişine sahip, diyerek Türk hizmetindeki devasa destek sisteminin bakımı, hava ve yer ekiplerinin eğitimi ve benzeri dahil olmak üzere dikkate alınması gerektiğine dikkat çekti. Üçüncü bir ülke tedarikçisinden yeni bir uçak almak, uçağın maliyeti için çok fazla değil, ancak onlarca yıllık destek altyapısını geliştirmek oldukça pahalı olacak diye ekledi. Amerika Birleşik Devletleri satışı onaylamazsa, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın önerdiği gibi Fransa, İngiltere veya Rusya'dan jet satın almayı düşünebilir denilen analizde, bu göz önüne alındığında Fransız yapımı Rafale savaş uçağı, Eurofighter Typhoon ve Rus yapımı Su-35, Su-57 ve hatta Checkmate bu durumda ana rakipler olacak. Daha önce Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rafale savaş uçakları için Fransa'ya dönebileceği bildirilmişti. Gramaglia, Fransa'nın farklı düşünmesine rağmen Rafale savaşçılarını Türkiye'ye satmaya istekli olacağına inanıyor. Fransa'nın öncelikli stratejik çıkarı Doğu Akdeniz'dir. Yunanistan ve Türkiye eşit derecede silahlı ve yeteneğe sahipse bu muhtemelen bu ulusların kalıcı askeri çatışmasını daha da istikrara kavuşturacaktır. Ayrıca Fransız Rafale'lerini Türkiye'ye satmak Fransız havacılık ve uzay sanayi için bir nimet olacak ve ABD'nin Avustralya donanmasını yeni denizaltıların müşterisi olarak çalmasından sonra uzun vadeli bir Amerikan uçak müşterisine satma avantajına sahip olacak dedi. Gramaglia, Fransa'nın yabancı ülkelere uçak ve ilgili destek sistemleri satma konusunda uzun bir geçmişe sahip olduğunu açıkladı. Bu, Türkiye için uygun bir alternatif ve Rus yapımı Su-35'ten tartışmasız daha iyi dedi. Savunma araştırmacısı Seyit Akare, Eurofighter Typhoon'la ilgili olarak Euro-Asian Times'a şunları söyledi. İngiltere, Türkiye ile birçok alanda stratejik bir ortaktır. Typhoon savaş uçaklarının satın alınması, öne sürdüğünüz 3 seçenekten en olası görünüyor. Türklerin de en çok desteklediği seçenek olduğunu düşünüyorum dedi.
Eurofighter Typhoon'ların yetenekli uçaklar olduğunu ve İngilizlerin BAE sistemleri ve Rolls-Royce aracılığıyla Türkiye'nin savaş uçağı projesi TFX'in geliştirilmesinde zaten yer aldıklarını söyledi. F-16 anlaşması başarısız olursa bir sonraki seçenek Tayfunlar ve görünüşe göre İngilizler bu seçeneği Ankara'daki yetkililere defalarca teklif ettiler, dedi. Öte yandan Gramaglia, İngiltere'nin Türkiye'ye bir Eurofighter Typhoon satışını destekleyeceğini düşünmediğini söyledi. ABD ve Birleşik Krallık en açık şekilde F-35 Lightning II müşterek taarruz uçağı olmak üzere çok sayıda program üzerinde yakın bir şekilde çalıştı. Uzun vadeli bir ABD müşterisine satış yapmak gereksiz siyasi sonuçlara yol açabilir. Bu ancak ve ancak ABD'nin Türkiye'ye asla satış yapmama politikasını benimsemesi halinde geçerli bir seçenektir. Tek gerçekçi Rus seçeneğinin Su-35 olduğunu söyledi. Su-35'e geri dönersek Ukrayna Savaşı'nda pek umut vaat etmedi. Su-35'in zayıf taktiği göz önüne alındığında Rusya'nın zayıf lojistik ve insan kaynakları ihracat müşterilerine verdiği destek bunu şüpheli bir seçenek haline getiriyor. Ancak Su-35 en iyi Rus seçeneğidir, dedi. Seyit AKR, Rus uçağı almanın zorluğunun altını çizerek Türkiye'nin Rus yapımı uçak almasını pek makul görmüyorum. NATO mühimmatını Rus yapımı uçaklarla entegre etmek gibi bariz teknik zorluklar var. Bunların üstesinden son derece teknik olan yerli üretim kapsüllerle gelinebilir. O zaman CAATSA ve NATO üyeliği göz önüne alındığında ek Rus ekipmanı satın alma konusunda bariz siyasi sınırlamalar var. Yapılabilir ama bana göre pek olası değil, dedi. Garamaglia ise sözlerini şöyle tamamladı. ABD'nin yakın zamanda Pakistan için bir F-16 idame paketinin satışını onayladığını düşünürsek, nükleer cephanelikte dahil olmak üzere sayısız stratejik zorlukla birlikte ABD'nin nihayetinde Türkiye'ye yeni F-16 satışını onaylayacağını umuyorum, dedi. Savaşın kendi topraklarına sıçramasını istemeyen ve Rusya'nın gücünü kırmak isteyen batılı ülkeler, Ukrayna ordusuna çok sayıda silah ve mühimmat sevk etti. Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya-Ukrayna Savaşı'nda ele geçirilen Batı menşeli silahların Rus savunma sanayini geliştirmek için kullanılması talimatını verdi. Putin'in talimatına göre ele geçirilen silahlar Rus savunma sanayi firmalarına verilecek ve firmalar bu silahlara tersine mühendislik uygulayacak. Putin, Rus savunma sanayisi yöneticileriyle Kremlin Sarayı'nda yaptığı görüşmede ülkenin içinde bulunduğu durum, zorluk ve tehditler göz önüne alındığında savunma sanayi işletmelerinin yoğun bir çalışma içerisinde olduğunu belirtti. Ukrayna'daki Rus birliklerinin silah, teçhizat ve mühimmat tedarikini ele alacaklarını aktaran Putin, Ukrayna'da özel askeri operasyonda Rus silahlarının yüksek verim gösterdiğini dile getirdi. Putin, Kiev'deki mevcut rejimi desteklemek için neredeyse tüm NATO cephaneliği stokları gönderiliyor. Bu bize karşı kullanılan ve orada olan cephanelikleri incelememiz gerektiği, yeteneklerimizi niteliksel olarak artırmamız ve kazanılan deneyime dayanarak ekipmanımızı, gerektiğinde silahlarımızı geliştirmemiz gerektiği anlamına gelir. Bu süreç normaldir ve elbette kullanılmalıdır. Bu mümkün olduğunca hızlı ve verimli bir şekilde yapılmalıdır, diye konuştu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.